Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyi ve afiyettesinizdir. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere tesbih bakımıyla ilgili konuşacağız. Şimdi daha önceki videolarda ne anlattık? Koleksiyon yapmaya karar verdik. Kendimize uygun tesbihi bulduk. Baktık kriterlerimize de uyuyor. Aldık, kullanmaya başladık. Belli bir mühlet geçti. Şimdi bizde şöyle bir inanış var. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Ne yapacağız peki? Nasıl muhafaza edeceğiz tesbihlerimizi? Kendi tecrübelerim, diğer koleksiyoner dostlarım ve ustalarımdan edindiğim bütün bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle dostlar, zar, ateş, sıkma grubu ya da yeni katalin tesbihlerde ilk zamanlar herhangi bir bakıma gerek yoktur. Çünkü üstünde zaten cilası vardır. Ama dostlar, birkaç aylık kullanımdan sonra cila el florasının etkisiyle, yani terleme ve benzeri şeylerden dolayı kalkar. Malzeme de, yani yeni malzeme de henüz yumuşak olduğu için çekim tadını kaçırabilir. Tesbih yeterli sertliğe gelene kadar ya yeniden polisaj işlemi yapılmalıdır, yani yeniden cilaya gönderilmelidir. Ha, böyle bir imkanım yok diyorsanız ne yapacağız? O zaman doğallığına güvendiğiniz yağları kullanabilirsiniz değerli dostlarım. Benim tercihim dostlar şöyle, susam yağından taraf. Ben kendi tesbihlerimde yeni malzemelerde, yani kullandığım yeni malzeme sıkma zar grubu tesbihlerde benim tercihim bu susam yağını kullanıyorum. Ceviz yağının tesbihe çok güzel renk aldırdığı biliniyor. Fakat aşırı asidik yapısından dolayı ileride çatlamalara sebep olacağı için ben kendim kullanmıyorum. Mesela antika, şimdi hani dedik ya sertliğe gelinceye kadar. Antika tesbihlerde ise yağlama ve benzeri herhangi bir şeye, işleme gerek olduğunu düşünmüyorum değerli dostlar. Çünkü zaten bu materyaller yeterli sertliğe ulaşmıştır. Şimdi şöyle bir durum var dostlar. Zaman tesbihte çekim zevkini etkileyen en önemli faktördür zaten. Hani bunun bilincinde olmak lazım. Peki bakım dedik. Gelelim ip değişimine. Şimdi tesbihlerinizi böyle çok sıkı Yapılmamasını tavsiye ediyorum. Çok sıkı yapılmaması hem tesbihin hem de habbenin ömrünü uzatacaktır. Sıkı ipler değerli dostlar uzun kullanımda tahribat oluşturuyor. Habbelerde meme yapma, işte habbe yeme, deliğin aşağı ya da yukarı fire vermesi gibi şeylere sebep oluyor. Gerçi bunlar hani antika tesbihler anlamak için önemli şeyler. Fakat hani yeni tesbihlerde çok olmasını istemediğimiz şeyler. İşte mesela bunlar sıkı sarımdan dolayı işte habbe meme yapmış. Ne bileyim aşağı yukarı fire verdirmiş. Bunlar antika tesbih özellikleridir. Lakin yeni tesbihlerinize çok yapmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi değişiminde değerli dostlar, ip değişiminde habbeye uygun ip seçilmesi çok önemli. Çok kalın ya da çok ince ip habbeleri çekime dayalı yiyor ve zamanla yalpa denilen kondisyon bozukluklarına sebebiyet veriyor değerli dostlar. İmamenin ip çıkışlarında bir kapak olması önemli. Çünkü düğüm gizleyen imameyi belli bir süre sonra kırıyor. Burada gösterdiğim örnek resimde de kapağın ne olduğunu görüyorsunuz. Şu uç tarafında yer alan şey, düğüm gizleyenin altında yer alan şey kapak olarak geçiyor. İmamenin kapağı olarak geçiyor. Peki değerli dostlar, biz gelelim doğal gruba. Şimdi ne doğal grup? İşte narçıl, ağaç grubu, damla. Bu gruplara biz nasıl bakım yapacağız? Özellikle bu grubu kullanan dostların ellerinin terli olmamasına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü değerli dostlar, insan eli, yani insan teri tuzludur, asidik yapıya sahiptir. Yani belli bir süre sonra habbelerde çatlama yapacaktır değerli dostlarım. Şimdi şu söyleyeceğim sadece ağaç grubu ve kuka için geçerli. Kuka ve ağaç grubu tesbihlerde bakımını şu şekilde yapabilirsiniz. Doğallığına güvendiğiniz yağları ya da esanslarla bakım yapabilirsiniz. Ama bakın burası çok önemli. Aktif olarak kullanıyorsanız yağlayıp kaldırmanızı asla tavsiye etmiyorum. Çünkü yağın oluşturduğu tabaka malzemenin havasız kalmasına ve özelliğini yitirmesine sebebiyet verebilir değerli dostlar. Özellikle narçıl tesbihlerde ise, doğal grupta narçıl tesbihlerde kesinlikle ve kesinlikle doğal ya da yapay hiçbir şey sürmemenizi tavsiye ediyorum. Sadece ellerinizin kuru olmasına dikkat edin. Narçılı sevin. Narçılı çekin sadece. Ekstra hiçbir bakım yapmanıza gerek yok. Zaten gerçekten çok narin bir materyal değerli dostlar.
Mesela kemik grubu ya da diş grubu tesbihlerde ne yapacağız derseniz, bunda da su, nem ve güneş ışığından direkt uzak tutun. Ekstra bir şey yapmanıza ya da sürmenize gerek yok. Bu grup zaten dediğimiz gibi doğaldır. Kemik ve diş tesbihlerinizde değerli dostlarım. Damlalar var. Damlaları ne yapacağız? Ben kendi adıma değerli dostlar damlalarınıza ekstra bir şey sürmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sadece ve sadece direkt güneş ışığından sakının. Bir de yaz aylarında çok çekmemeye çalışın. Çünkü damla ne kadar doğal olursa olsun, ne kadar güzel olursa olsun yaz aylarında böyle değişik bir his bırakır değerli dostlar insan elinde damlalar. Peki şimdi bizim ülkemiz üç yanı sularla çevrili. Dolayısıyla nem oranı yüksek. Sahil kesiminde de iç kesimlerde de değerli dostlar bizim nem oranlarımız çok çok yüksek. Şimdi şuradan örnek verebilirim ben buna. Ya hani sahil kesiminde işte Antalya'da tamam nem çok fazla. Bizim İç kesimlerimizde de Göller Yöresi diye bir yöremiz var. Oranın da nem oranı çok fazla. Misal doğuda Elazığ var. Üç tarafı sularla çevrili. Yarımada içerisinde bir yarımada. Misal işte bir tarafında Hazar Gölü var. Bir tarafında Karakaya Barajı var. Keban Barajı var. Ya da Urfa'ya inelim. Orada işte Atatürk Barajı var. Bizim ülkemizin her tarafı nemli. Peki nem doğal olarak bizim tesbihlerimize düşman değil mi? Ne dedik az önce? Malzemenin sertleşmesi çekim kalitesini arttıracaktır dedik. Nem buna engel. Ne yapacağız biz? Dostlar çok basit. Çok kolay bir yöntemle bunun önüne geçebiliriz. Hani şu elektronik malzemelerin ya da işte ayakkabı kutularının içinden çıkan nem ölçerler var. Nem çekerler var değerli dostlar. Şunlar. Tesbihlerinizi muhafaza ettiğiniz kutunun içerisine bir tane koymanız zaten nemi çekecektir. Bu da tesbihlerinizin en iyi şekilde saklamanıza sebebiyet verecektir. Dostlar, son bir sefer şöyle şeye geri dönelim. İp konusuna geri dönelim. Ekleme yapmak istiyorum. Şimdi ip tercihiniz genelde naylon iplerden taraf olsun. Nasıl yani naylon ipler dediğimizde? Değerli dostlar, ben kendim şu şekilde çizmeli marka naylon ipler kullanıyorum tesbihlerimin değişiminde. Hem habbeye zarar vermiyor hem de kırılması, şey yapılması biraz zor oluyor. Hatta yani şuradan gösterebilirim ben size esnekliğini. Bakın, görüyor musunuz? Esneklik payı o kadar fazla ki hani hiçbir şey yapmadan zaten bu şekilde kırılmanın önüne geçiyor. Mumlu ipleri ben çok sevmiyorum değerli dostlar. Mumlu ipler biraz habbeye zarar verdiğini düşünüyorum. Size söyleyeceklerim bu kadar değerli dostlar tesbih bakımıyla ilgili. Bundan sonraki videoda Yanlış bilinen gerçekleri söyleyeceğim ben size. Anlatacağım. Takipte kalın. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi anlattıklarım benim tecrübelerimde. Sizin de kendinizce bulduğunuz yollar varsa videonun yorumlar kısmında bunu bizimle paylaşabilirsiniz. Esenliklerle kalınız. Saygılar efendim.